Nikahta asıl olan en mühim husus ilandır, insanlara duyurmaktır. Nikahta asıl olan en mühim husus ilandır, insanlara duyurmaktır. Gizli saklı, yalan dolan, alavere dalavere nikah olmaz. Bütün bunlardan uzak durulmalıdır. Ne demek bu? Bu bir yaramız aslında. O yarayı da bu vesileyle konuşmamız gerekecek. Hanım kızımız arıyor. Telefonun diğer ucunda ağlıyor ve başlıyor anlatmaya. Üniversitede okuyan bir kızımız. Hocam işte falancası Hanefilerde veli izni yok dedi, beni kandırdı. 2-3 arkadaşımızın bildiği bir evlilik, bir nikah yaptık. Gizli bir nikah. Bizden başka da bilen yok. Şimdi de beni boşamak istiyor, bana sahip çıkmıyor. Ne yapacağız bunları? Bunlar bir iki tane değil. İnanın ki şu anda bu tarz meselelerle karşı karşıyayız. Gençler nereden öğrendiler? Hanefi mezhebinden hiçbir şey bilmez, bu işine yarıyor, bunu biliyor. Sorsan diğer şartları bildiği yok ama bu işine yarıyor. Peki Hanefi mezhebi niçin veli iznini şart koşmamıştır? Bunun için ne söylersin dediğinde iki cümle söyleyemez. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu konuda neler söyledi? Bu konuda nasıl anlaşılmalı söylesen iki cümle söyleyemez. Aziz kardeşlerim, bu vesileyle sizlerin şahsında bütün herkese söylüyorum. Nikahta asıl olan şey ilandır. Şahitler bunun içindir. O iki şahit ille de iki şahit olacak diye anlaşılmamalıdır. O resmi nikahta, belediye nikahında, bizdeki nikahta iki şahit asgaridir. Ama asıl olan şey nedir biliyor musunuz? İlandır. Cemaatin huzurunda olacak ve bütün Müslümanlar bilecek falanca filancanındır. Onunla evlenmiş, hayatlarını birleştirmiştir. Artık aralarında bir hukuk başlamıştır. Bütün akrabaları, anası, babası, amcaları, dayıları, teyzeleri, bütün mirasçıları, o mala ortak olan herkes bundan haberdar olmalıdır. Böyle olursa nikah sahih bir nikah olur. Yoksa sen ben bir iki tane de arkadaş, tamam bugün de hoca bir şey söyledi, hocaya da gerek yokmuş, ben kendi nikahımı kıyabilirim deyip işin içinden çıkamayız. Gizli saklı nikah olmaz, bunu bilelim. Bu nikah meselesinde önemli bir mesele olarak karşımızda duruyor.